Bugünkü dersimiz Paint programını kullanmak. Paint'te nasıl yazı yazılır, nasıl kapak yapılır, resimler ya da fotoğraflar nasıl birleştirilir, nasıl renk değişimleri yapılır, bunları çok fazla detaylı olmasa da işinize yarayacak şekilde göstermeye çalışacağım. Evet, nasıl yazı yaz-, yazılır Paint'te? Paint programını açtığınız zaman şurada A harfi var. A harfini tıkladığınızda getirip şurada tıkladığınız zaman e, boş sayfanın üzerine istediğiniz e, yazıyı yazabilirsiniz. Evet. Rehberlik servisi. E, yazının rengini değiştirebilirsiniz. Şu şekilde yazıyı seçtiğiniz zaman hangi rengi istiyorsanız şu şekilde onun üstüne gidip o renge dönüştürebiliyorsunuz. Evet, rehberlik servisi. Yazı boyutunu da küçültebilir, büyütebilirsiniz. İstediğiniz puntoyu şuraya yazabilirsiniz. Mesela burada en büyük kaç var? yetmiş ikiye kadar var. Ama siz şurayı tıklayıp buraya yüz yazdığınız zaman yüzlük puntoda yazılabilir. Tabii biz şöyle biraz küçültelim bunu. Daha rahatlıkla görebilmeniz için. Evet, rehberlik servisi dedik. Şu şekilde yan yana getirelim. Evet. Rehberlik servisi şöyle itelim. Evet. Ee, dışarıya çıkıp tıkladığınız zaman artık bunu e, yazıyı değiştiremiyorsunuz. Şu çerçevenin dışına çıktığınız zaman çerçevenin dışına çıkıp tıklamayın. Bakın şöyle tıklandığı zaman evet, bu yazıyı artık değiştiremiyorsunuz. Sadece silebilirsiniz. Bunu yazıyı değiştiremiyorsunuz. Silip yeniden yazabilirsiniz. Evet. E, nasıl e, dolgu yapılır peki? Şurada şurada gördüğünüz gibi bir e, kap var diyelim. Boya döken bir kap. Boya dökülen kabın üstüne tıkladığınızda hangi rengi istiyorsanız beyaz sayfa o renge boyanacaktır. Dolgu boyası olacaktır. Mesela kırmızı yapalım. Getirip şuraya tıklayalım. Gördüğünüz gibi burası kırmızı oldu. Yeniden beyaz yapmak istiyorsanız beyaza tıklıyorsunuz. Yine e, tık, tıkladığınızda eski haline dönüşür. Siyaha tıkladığınız zaman siyah dolgu olur. Gene beyaz yapalım. Evet. Beyazda kaldık. Şimdi bura, şu da silgi arkadaşlar. Herhangi bir yazıyı yanlış yaptığınız zaman silgiye tıklayarak getirip gördüğünüz gibi silebiliyorsunuz. Şimdi rehberlik servisinin altına birkaç tane fotoğraf getirelim ve yapıştıralım. Fotoğrafları nasıl getirip yapıştırıyoruz ya da resimleri? Şurada sol tarafta yapıştır sekmesi var. Dosyadan yapıştır. Bilgisayarınızın içinde herhangi bir klasördeki fotoğrafı alacağız. Dosyadan yapıştır dedik. Evet, masa üstüm açıldı. Masa üstümden ne alıyorum? Şurada antik araba fotoğrafı var. Evet, antik araba fotoğrafını getirdim. Nereye yerleştirmek istiyorum? Şöyle mouse'umla Mouse'umu kullanarak şuraya getirdim. Bunu biraz büyütebilirim isterseniz. Bakın şu kare olan yerlerde tutup kenardan aşağı yukarıya doğru bunları büyütebiliriz. Ama yine demin gösterdiğim gibi bu resmin dışına çıkıp şuralara tıkladığınızda resim artık yapışır. Üzerine değişiklik yapamıyorsunuz. Onun için resmin e, değişiklik yapmak iste, istiyor iseniz dışına tıklamayın. Mouse'unuz dışına tıklamayın. Evet, birinci resmimizi yapıştırdık. Şimdi evet, buraya tıkladığımda resim artık değişmiyor. Şimdi ikinci bir resim e, getirelim. Bunlar resim arkadaşlar. Hangisi de şu sahil tatil kenti. Evet, gördüğünüz gibi oldukça büyük. Peki biz bunu nasıl sığdıracağız diyorsanız istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. E, resimde ya da fotoğrafta herhangi bir bozulma olmadan şu şekilde mouse'unuzu kullanarak aşağı yukarı çekip sağdan soldan kırpıp küçültebilirsiniz. Diğerinin aynı boyutuna getirme şansınız var. İstediğiniz kadar küçültebiliyorsunuz arkadaşlar veya takipçiler. Şu şekilde aynı boyuta getirmeye çalışalım. Biraz daha. Evet, aynı boyuta getirdik. Yanına koyduk. Evet. Şimdi üçüncüyü de getirip bir yapıştıralım bakalım. Başka bir şey göstereceğim. Daha şu manzara resmini getirelim. Manzara resmini de şu şekilde şuraya yapıştıralım. Evet, üçünü yan yana koyduk. Şimdi her resimlerin birini mesela yan çevirmek istiyorsanız bunu nasıl yan ya da ters çevireceksiniz? Resmi getirip tıklamadan, yani e, yerleştirmeden, mesela şu son resim hala dışarıya tıklamadığım için e, yerleşmedi yerine, hala üzerine oynama yapabiliyorum. Mesela şurada döndür. Şurada döndür var. Mesela doksan derece sağa döndür veya yüz seksen derece döndür dendiğiniz zaman işte şu şekilde resminiz ya da fotoğrafınız dönebiliyor. Evet, tekrar eski haline getirdim. Dışarıya tıklıyorum ve o da yerleşti. Gördüğünüz gibi fotoğraflarımızı, resimlerimizi birleştik. Burada fırça var. Fırçayla istediğiniz gibi üzerine getirip hangi rengi istiyorsanız o renge gidip şu şekilde arkadaşlar, şu şekilde kullanabiliyorsunuz fırçayı da. Yine kalemimizi alalım. E, silgimizi alalım pardon. Üzerine getirip hemen silebiliyoruz rahatlıkla. Evet, peki yaptığımız resimleri, yaptığımız boyamaları nasıl e, keseceğiz? Önce şu e, işaretleri de e, göstermek istiyorum. Şurada işaretler var, gördüğünüz gibi semboller var. Bu sembolleri e, getirip şuraya şu şekilde kullanabiliyoruz. Bu birinci şeklimiz olsun. İkinci şeklimiz üçgen olsun arkadaşlar. Şöyle getirip şuraya bıraktığımız zaman rahatlıkla, evet, yıldızımızı da getirelim.
Şu da yıldız. Bunların içini farklı renklerde yapmak istiyor iseniz yine gidip şu tenceremiz var burada biliyorsunuz. Onun üzerine tıklayıp istediğimiz rengi boyayabiliyoruz. Bunu mesela e, mavi yaptık. Bunu yeşil yapalım. Bunu ise sarı yapalım. Evet, oku da sarı yapalım. Gördüğünüz gibi istediğiniz renklere boyayabiliyorsunuz. Peki bunları bir yerde yayınlamak istiyorsunuz. Nasıl keseceğiz biz bunları? Şurada seç sekmesi var. Seç sekmesini tıkladığınız zaman serbest biçim seçimi var veya dikdörtgen. Ben genelde dikdörtgeni kullanıyorum. Burada e, YouTube kanal e, kanallarınıza burada fotoğraf e, kapak da yapabilirsiniz. Şu şekilde kesebiliyorsunuz. Evet, şu şekilde şöyle yaptığımız zaman evet, hangi boyutta kesmek istiyorsanız o boyutta. Ye, e, şurada kırk e, işareti var. kırk yazısı da var aslında. Bazen de yazı olmayabilir. Sadece işaret olabiliyor. kırk dediğiniz zaman evet şu anda kırpıldı. İstediğiniz yere kaydedebilirsiniz ama kırptıktan sonra işiniz bitmiyor. Kayıt da e, yapmanız gerekiyor. Farklı kaydet diyorum. Ben yine masa üstüme gittim. Foto adlı bir e, yazı yazdım ve kaydettim. Şu anda masa üstüme şu yaptığım resim kaydoldu. Sizler de bunu kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde yazı yazabilir, kullanabilirsiniz. Ayrıca şu şurada yazı yazdığınız zaman tekrar şöyle çıkalım şuradan. Diyelim ki ne diyelim? Resim, resim yazdım. Bunu siyaha boyayalım. Daha rahat görünebilmesi için siyaha boyadım. Bunun e, yazı karakterlerini de değiştirebilirsiniz. Üzerine gelip şu şekilde seçtiğiniz zaman şurada yazı karakterleri var. Her türlü yazı karakteri, evet şöyle gördüğünüz gibi her türlü yazı karakteri var. İstediğinizin üstüne gelip istediğiniz karakteri e, karaktere dönüştürebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. E, her türlü işi yapabiliyorsunuz burada. Evet. Şurada bu şekilde kalsın, daha güzel oldu. Siyah ve resim. Daha da fazla özellikleri var ama fazla ben uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Mesela e, şurada e, yapıştır da var. Herhangi bir yazıyı şurada seçtiğiniz zaman diyelim ki başka yere yapıştırmak istiyorsunuz siz bu yazının aynısını. Yapıştır dediğiniz zaman getirip aynı yere görünümden pardon şu anda kabul etmedi. Şu anda kabul etmedi. Yapıştır dediğiniz zaman yazının aynısını getirip kopyala yapıştır mantığıyla aynı, aynı şekilde buraya da yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda diyelim ki herhangi bir yazıyı farklı kırmızı ton diyelim. Kırmızı Kırmızı tonda boyamak istiyorum ama bu bana açık geldi. Ben daha koyu kırmızı istiyorum. Daha koyu kırmızı istiyor iseniz şurada renk düzenleri var. Evet, kırmızı gördüğünüz gibi en açıktan en koyuya kadar. Ben koyu kırmızı yapmak için istediğim tona getiriyorum. Tamamı tıklıyorum. İşte üstüne tıkladığım zaman gördüğün gibi koyu kırmızı oldu. Bu seçenek de var. Aslında kullanabileceğiniz çok fazla özellik var ama çok fazla uzar videomuz. Onun için bu dersimizde bu kadar yeter. Bir sonraki Paint dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.